Kondurması çok zor. Ben de farkındayım. Sonuçta ablan senin. Ama ya doğruysa?
Yok, ablam yapmaz öyle şey. Yapamaz. Bir yanlış anlaşılma var.
Baba ne yapıyorsun baba? Baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah aşkına kulbundan tut şunu ya. Dökeceksin şimdi her yere.
Ben nasıl tutacağımı bilirim. Karışma bana.
Babacığım, canım benim. Bak ben senin kötülüğün için demiyorum değil mi? Dökersin bunu, yanarsın. Onun için söylüyorum. Aa. Aa, Aziz. Niye orada duruyorsun? Gelsene. Otur. Canın mı sıkkın senin? Bir şey mi oldu ablacığım? Hem sen niye erken geldin?
Öyle gerekti.
Elif nerede oğlum? Söyle yanıma gelsin. Özledim ben kızımı.
Gelir baba birazdan.
Sıkma canını bu kadar. Ama bak kendini böyle odaya kapatmakla da olmaz. Bir yolunu bulup mecbursun konuşmaya.
Çok öfkeli ama. Düşündüğünün doğru olduğuna o kadar emin ki. Ne söylesem işe yaramayacak sanki.
Yani kızım, onu da anlamak lazım. Erkek sonuçta. Senin yorulmanı istemez. O yüzden çalışmanı istemiyor.
Sen sıkma canını. Biraz zaman ver ona. Üstüne gitme.
Hı hı, öyle yaparım.
Konuşur anlaşırsınız sonra.
Suzan! Suzan neredesin?
Bak görüyor musun? Bütün gün gözü üstümdeydi. Kapıda dinliyor. Kesin bir şeylerden şüpheleniyor. Sen dikkat et kızım, olur mu?
Sağ ol.
Senden gizli bir şey yapmak istemezdim hiç. Ama mecbur kaldım.
Bunları tekrar konuşmayalım. Bu mevzu benim için yıllar önce kapandı. Konuşacak bir şey yok artık.
Seni anlamadığımı düşünmüyorsun değil mi? Senin için ne kadar zor olduğunu yani.
Anlıyor musun gerçekten?
Anlamam mı hiç? Ablanın söylediklerini duyduğumda ben bile darmadağın oldum. Seni düşünemiyorum bile. Zor. Çok zor hem de. Ama yine de söyledikleri araştırmaya değmez mi? Ben duyduklarımdan sonra hiçbir şey yapmadan öylece duramam. Yapamam yani. Bulalım şu adamı. Konuşalım. Olmaz mı? Ne kaybederiz ki hem?
Zaman. Zaten bildiğim bir gerçek için boş yere zaman kaybetmeyeceğim.
Nasıl bu kadar eminsin? Sen daha çocuktun.
Çocuktum ama aptal değildim.
Bir daha bu konuyu açmayacaksın. Bitti. Kapandı.
Uyandım benim güzel karım. Nasılsın? Bir sorun yok değil mi?
Yok, gayet iyi.
Beni neden uyandırmadın? Nasıl daldıysam.
Uyumana izin verdim. Çünkü uykusuz gecelere hazır olman lazım. Şimdiden iyice dinlenip uykunu al istedim. Dün gece Sahra gelince konuşmamız yarım kalmıştı.
Hmm. Gündem ciddi galiba.
Hem de çok ciddi.
Tamam. Bekliyorum.
Bebeğimizin ilk gülüşü, ilk kelimesi, ilk adımı, bunların hepsi tamam. Ama hepsinin bu kadar olmadığını da biliyorsun değil mi?
Bazı tahminlerim var. Ama yine de senden duymayı tercih ederim.
Ağlaması, gazı, uykusuz geceleri, kucaktan kucağa gezmesi. Böyle sessiz sabahları çok arayacaksın.
Ben hepsine hazırım. Hira Demirhanlı'nın iki aşamalı sınavlarından başarıyla geçmiş bir babayım ben. Hatırlatırım.
Haklısın. Fena değildin.
Fena değil miydim? Madem böyle sessiz sabahları çok arayacağız, o zaman hala fırsatımız varken tadını çıkaralım.
Evet abla konuştum. Ama hiç ikna olmuyor. Yok vazgeçer miyim hiç? Öyle bir mesele değil bu. Tamam abla haberleşiriz.
Feriha mıydı o? Maşallah. Aranızdan su sızmıyor. Kadın işi gücü bıraktı, sabah akşam bu evde.
Sağ olsun yardımcı olmaya çalışıyor.
Buraya gelmediğinde de hep telefonda konuşuyorsunuz. Gözümden kaçmıyor.
Öyle merak ediyor o da.
İyi. Etsin merak. Nasıl bir meraksa artık. Sizin aranız mı bozuk hala?
Ben çayları götüreyim.
Siz bir işler çeviriyorsunuz ama yakında çıkar kokusu.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Günaydın baba.
Günaydın. Yine mi küssünüz siz bakayım? Öyle küs oturup susmak olmaz. Konuşacaksınız. Anlaşamadığınız neyse küs küs susulmaz. Çocuk musunuz siz?
Bazen konuşunca da olmuyor Akif amca. İşte o zaman kırılıyor insan.
Olur kızım, olur. Yeter ki konuşan kalpten konuşsun. Hesapsız olsun. İyi niyetli olsun. Duydun mu Aziz?
Duydum baba.
Hadi afiyet olsun. Yiyin bakalım.
Ben aslında tarif ettiğiniz bitki kadim otu olabilir mi diye şüphelendim de o yüzden aradım. Çok tehlikeli bir ottur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.